İkizler Burcu'na neler tavsiye edersiniz?
Evet, İkizler Burcu akıl, zeka, mantık dediğimizde ilk akla gelen burç. Her şeyi mantıksal ve akılsal düzeyde dikkate alır. Birçok konuda bilgi sahibidir çünkü meraklıdır. Kolaylıkla bilgi edinir, farklı farklı çevrelere girebilir. Çok yönlüdür, entelektüel bir zekaya sahiptir, yakın çevresiyle yakın iletişim halindedir. Ancak bu kadar akıl ve mantık doğrultusunda hareket etmek bazen var olanların gerçeğini, hakikati görmesini zorlaştırıyor. Ayrıca anda kalma enerjisiyle geçmiş deneyim ve tecrübelerini dikkate almak, ileriye dönük de hedefler koyup o konuda istikamet üzere istikrarlı adımlar atmakta zorlanıyor. O yüzden benim ikizlerde gördüğüm, bir işe başlasalar da aynı anda birçok işe başlayıp çok yönlü olup yönsüz olmak, kararsız olmak ve gün sonunda başladığı yerde var olmaya devam etmek. O yüzden onlara diyorum ki evet, her alanda bilgi edindin. Hangi alanda iyiysen artık o alanda istikamet üzere adım at, hareket et diyorum İkizler Burcu'na.